Cihangir sahasında lige veda eden Girne Halkevi'ni konuk ediyor. Hakan Ünal maçın orta hakemi. Halil Atlar ve Serdar Gürpınar yardımcılıklarını yapıyor. Cihangir stadında karşılaşmaya ev sahibi takımın vuruşuyla başlanıyor. Cihangir atağı, ileriye gönderilen top, kaleci çıkıyor. Sonrasında savunma, tehlikeye uzaklaşma düşüncesi var. Girne Halkevi pozisyonu bu bölümde önlüyor. Gelişecek olan Cihangir atağı, yapılan vuruş o noktada asfaltla dışarıya gidiyor. Bir başka atak, atak yönü sağ kanat, yapılan orta Taner yükseldi, vurdu kafasını ancak sonuç gelmiyor. Girne Halkevi atağı, yapılan vuruş bu kez asfaltla dışarıya gidiyor. Barkın gönderdi kaleye. Farklı şekilde top dışarıya gidiyor. Barkın'la başlayan bir başka atak. Hakan o noktada. Hakan ceza alanı içerisinde yaptı vuruşunu kaleci. Sonrasında savunma tehlike önlüyor. Feyyaz kalesine dikkatli bir başka vuruş yine Feyyaz. Sonrasında savunma. Köşe vuruşu kullanıyor Cihangir. Açılan top o noktada yapılan vuruşta sonuç gelmiyor. Nurettin'di vuruş yapan isim Cihangir takımında. Hakan'la başlayan bir başka atak yine. Hakan yaptı ortasını. Topun gelişine çok estetik bir vuruş Taner'den. Taner takımını 1-0 öne geçiriyor. Güzel bir gol, dakikalar 40'ı gösteriyor. Taner estetik bir vuruş, oldukça güzel bir gol imza atıyor Cihangir stadında. Cihangir atağı, yapılan vuruş farklı şekilde dışarıya gidiyor bu bölümde. İkinci golü bulup rahatlama düşüncesi var Cihangir'in. İleriye gönderilen top ancak ilk yarı bu kadar diyor maçın orta hakemi Hakan Ünal. Girne Halkevi'nin vuruşuyla başlayan ikinci yarıya Taner girdi ceza alanına, yaptı vuruşunu, savunma. Boşta kalan top kafayla savunma. Tehlike uzaklaştırıyor. Hakan geldi hücuma destek vermeye bu bölümde. Yapılan vuruş o noktada yine farklı şekilde dışarıya gidiyor. Cihangir ikinci golü bulmak istiyor. Eşitlik gol arıyor. Girne Halkevi bu noktada. Zihni de savunmada olan isim. Ceza alanı içerisi penaltı etkisi var Girne Halkevi'nde. Ancak maçın orta hakemi oyunu devam ettiriyor. Hakan'la başlayan bir başka atak. Hakan ceza alanı içerisinde. Çalımlar güzel. Son çizgi yaptı ortasını. Arka direk Muhittin yaptığı kafa vuruşuyla skoru 2-0'a getiriyor. Dakikalar 75'i gösteriyor. Muhittin'in kafa golüyle Cihangir farkı 2'ye çıkarıyor. Farkı 1 indirme düşüncesi var. Girne Halkevi'nin ceza alanı içerisi yapılan vuruşta top filelere gidiyor. Dakikalar 78. Samet'in golüyle fark 1'e iniyor Cihangir stadında. Serbest vuruş kullanacak Cihangir. Hakan gönderdi kaleye. Aslan otobüsten dışarıya gidiyor. Sağ kanattan gelişen bir başka Cihangir atağı. Yine Hakan direkt ortaya gönderdiği top Osman o noktada dokunamıyor. Top dışarıya gidiyor. Taç atışını Girne Halkevi kullandı. Gözler maçın orta hakeminde, çalan son düdükle karşılaşmayı 2-1 kazanan Cihangir oluyor.